Küçük Mavi Ejderhanın Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bir zamanlar, uzak diyarlarda, yeşil ormanların arasında gizlenmiş küçük bir köy vardı. Bu köyde insanlar huzur içinde yaşar ve her sabah kuşların cıvıltısıyla uyanırlardı. Fakat bu köyde yaşayan kimsenin bilmediği bir sır vardı. Ormanın derinliklerinde, gizemli bir mağarada küçük bir mavi ejderha yaşardı. Bu ejderhanın adı Maviş'ti. Maviş, diğer ejderhalar gibi büyük ve korkunç değildi. Tam tersine, minik ve sevimliydi. Derisi pırıl pırıl mavi renkteydi ve kanatları gökkuşağının renklerinde parlıyordu. Maviş, her sabah ormanın içindeki çiçeklerden nektar toplar ve kendine küçük bir kahvaltı yapardı. Ormanda yaşayan hayvanlar Maviş'i çok severdi çünkü o her zaman güler yüzlü ve yardımseverdi. Bir gün, Maviş ormanda dolaşırken ağlama sesi duydu. Sesin geldiği yöne doğru uçtu ve bir de ne görsün? Küçük bir tavşan, dikenli bir çalıya takılmış ve oradan çıkamıyordu. Tavşan korkmuş ve çaresizdi. Maviş hemen yanına gitti ve nazikçe ona yardım etti. "Tavşancık, neden bu kadar üzgünsün?" diye sordu Maviş. Tavşan gözyaşlarını silerek, "Yuvamı kaybettim ve geri dönmeyi başaramadım," dedi. Maviş, tavşanın elinden tutarak, "Merak etme, sana yardım edeceğim," dedi. Uçabildiği için yüksekten ormanı görebiliyordu. Tavşanın yuvasını bulmak için gökyüzüne yükseldi ve çevreyi dikkatlice inceledi. Bir süre sonra, küçük bir ağacın altında tavşanın yuvasını gördü. Maviş aşağı inip tavşanı yanına aldı ve birlikte tavşanın yuvasına doğru yola koyuldular. Yolda giderken, tavşan Maviş'e teşekkür etti ve onun ne kadar cesur ve iyi kalpli olduğunu söyledi. "Tavşancık, önemli olan birbirimize yardım etmektir. Biz dostuz ve dostlar birbirine her zaman yardım eder," dedi Maviş gülümseyerek. Tavşan yuvasına güvenle ulaştığında, Maviş ona veda etti ve yeniden ormanın derinliklerine doğru uçtu. O günden sonra, Maviş ormanda sadece küçük bir mavi ejderha olarak değil, aynı zamanda ormanın cesur koruyucusu olarak da tanındı. Herkes onu seviyor ve ona güveniyordu. Maviş'in maceraları ormanın dört bir yanında anlatılmaya devam etti. Ve her sabah, kuşların cıvıltısı arasında, ormanın en derinlerinden gelen minik bir ejderhanın kanat sesleri duyuluyordu. Maviş, her gün yeni dostlar edinip onlara yardım etmeye devam ediyordu. Ve işte böylece, küçük mavi ejderha Maviş, sevgi ve yardımla dolu maceralarına hep devam etti.